Bak Neler Oldu kanalından herkese merhaba dostlar, abone olursanız çok mutlu oluruz. Levent Yüksel kimdir, kaç yaşında? Yıllardır sergilediği davranışlarla ile topluma örnek olan bir sanatçı olarak görülen Levent Yüksel, sunuculuğunu Sibel Can, Hüsnü Şenlendirici ve Hakan Altun'un yaptığı Şarkılar Bizi Söyler programına konuk oldu. Antalya Lisesi'nden mezun olduktan sonra yeni adı İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı olan Belediye Konservatuarı'nın kontrbas bölümünü bitiren sanatçı konservatuvar eğitimi sırasında gece kulüplerinde bas çalmış ve birçok sanatçıya eşlik etmiştir. 1990 ile 1996 yılları arasında evli olduğu Sertab Erener'le birlikte 2 sene çalışmıştır. Çalışmalarını sürdüren Yüksel, Aykut Gürel aracılığıyla Sezen Aksu'yla tanışmıştır. Levent Yüksel, ilk albümü Medcezir'i 1993 yılının Mayıs ayında çıkarmıştır.